Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir çilekli cheesecake tarifiyle geldim. %100 garanti bir tarif, asla çatlama yapmayacaktır. Püf noktalara dikkat ederseniz sizler de böyle kusursuz bir cheesecake yapabilirsiniz. Detayları açıklamalarda yazacağım. Videomun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden az ve öz nasıl anlatılabilirse o şekilde anlatacağım. Dokusunu da gösteriyorum ve tarifimize başlıyoruz arkadaşlar. 2 paket kepekli bisküviyi robotuma atıyorum. İyice ufalana kadar çekiyorum arkadaşlar. Çektiğim bisküvileri kaseye aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağını ilave ediyorum. Bunu iyice karıştırıp kelepçeli kalıbımın tabanına iyice bastırıyorum arkadaşlar. Böyle bir kaşık yardımıyla veya bir bardak yardımıyla güzelce bastırabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabına kaldıralım ve sosumuzu hazırlayalım. 500 gram çileği doğradım, tencereme aldım. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker ilave ettim. Ve yarım çay bardağı da su ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Çilekler iyice yumuşadıktan sonra blenderdan geçiriyoruz. O üzerinde biriken köpüğü de alalım lütfen. Daha sonra 2 yemek kaşığı nişastayı suyla açtım ve onu da ilave ettim. Detaylar açıklamada dediğim gibi. Şimdi sosumun kıvamı bu şekilde. Bunu ılımaya bırakıyorum artık. Asıl karışımı hazırlayalım, cheesecake karışımını. 600 gram labneyi karıştırma kaseme alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir kaşık veya spatula yardımıyla alabilirsiniz. Tabanında suyu varsa onu almıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döküyorum onu ve kalanını kaseme sıyırıyorum. Üzerine bir kutu sıvı krema ilave ediyorum. Bunları biraz karıştırdıktan sonra bir su bardağı şeker ilave edeceğim arkadaşlar. Şekerini de ilave edip iyice karıştırıyorum. Mikser kullanmıyoruz. Çırpıcı yeterli. Bir tane şekerli vanilin, 4 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Mikser lütfen kullanmayın. Hava kabarcığı yapacağı için çatlama yapar. 3 tane yumurtayı da bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak ilave ediyorum. Fırınımızı 170 derecede ısıttık. İçine kaynar su koyduk bir kapta arkadaşlar. Bu şekilde buzdolabından çıkardığımız tabanın üzerine karışımı döküyoruz ve fırınımıza gönderiyoruz arkadaşlar. Fırından çıktıktan sonra ılımasını bekleyeceğiz. Kapağını açın fırının ve içinde ılısın. Üzerine ılıyan sosumuzu da döküyoruz. İkisini birleştirdikten sonra bir gece mutlaka buzdolabında bekletiyoruz. Ertesi gün süsleme, servis işini yapabilirsiniz. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum ve ertesi sabah tekrar süslüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun.